Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birçok astrolog kullanmış olduğu ücretli bir programdan bahsedeceğim size. SolarFire. SolarFire ilk kurulduğunda nelere dikkat etmek gerekir? Bir doğum haritası nasıl açılır? Ve bir doğum haritası açtığımız doğum haritasını nasıl kaydederiz? Bunlarla ilgili bilgi paylaşacağım. Programı ilk açtığınızda normalde burada e, Avustralya yazıyor. Avust- biz buraya hangi ülkede ve hangi şehirde yaşıyorsa onu eklememiz gerekiyor. Mesela şu şekilde ben buraya İstanbul, Türkiye'yi ekledim. Add kısmına geliyorsunuz. Hangi ülkede yaşıyorsanız onun bilgilerini buraya giriyorsunuz. Mesela ben İstanbul eklediğim için burada otomatik olarak çıktı. Buraya farklı bir ülkede yazabilirsiniz. Lookup dediğinizde aşağıda bütün bilgiler e, otomatik olarak eklenmiş olacak. Select diyoruz. Set as default dediğimizde de artık İstanbul otomatik olarak alıyor. Ok dediğimizde de ayarımız yapılmış oluyor. Hangi saat dilimindeyiz vesaire buradan görebiliriz. Ve burada da e, benim bulunduğum konuma ait olan transit haritayı görüntüleyebiliyoruz. Mesela on bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde saat on beş on birde gökyüzü ne durumda? Buradan transit haritayı görebilirsiniz. Yeni bir doğum haritası oluşturmak istiyorsanız, ki bunu çok yapacaksınız, programın sol üst köşesine chart'a tıklıyoruz. New diyoruz. Buradan kimin haritasını açmak istiyorsak onun bilgilerini gireceğiz. Mesela chart name kısmına haritasını açmak istediğiniz kişinin ismini girebilirsiniz. Mesela bu kişi Ayşe olsun. Ayşe on bir Nisan bin dokuz yüz doksanda doğmuş olsun. Gün, ay, yıl şeklinde giriyoruz. Araya birer boşluk bırakıyoruz. Altına hangi doğum, hangi saatte doğduysa o saat yazıyoruz time kısmına. Mesela on ikide doğmuş olsun bir kişi. Hangi ilde doğduysa onu seçiyoruz. Mesela Place'e geliyorsunuz. Buradan yazabilirsiniz. İstanbul otomatik olarak çıkıyor. Lookup diyeceksiniz her defasında. Mesela Ankara olursa, Ankara doğmuşsa bu kişi. Lookup diyoruz. Buradan Ankara geliyor zaten. Tekrar lookup dediğimizde aşağıya Ankara'nın koordinatları, bilgileri gelmiş olur. Select diyoruz. Zaten zone kısmı otomatik olarak hesaplanıyor programda. Ancak Türkiye'de yaz saat uygulaması ile ilgili çok fazla değişiklik yapıldığı için eski zamanlarda bunu manuel olarak da kontrol etmenizi tavsiye ederim. Özellikle bin dokuz yüz altmışlar yetmişlerde doğan kişiler için harita çıkartacaksınız. Burada, e, şu anda E E D T eksi üç olarak gözüküyor ve bu yaz saatinin uygulandığı dönemlerde bu saat dilimini kullanıyoruz. Eğer yaz saati uygulaması yoksa da zone kısmından Eastern Europe Time kısmını seçiyoruz.
Şu an yaz saati uygulaması. Mesela burada on bir Nisan bin dokuz yüz doksan tarihinde program yaz saati uygulaması bize olduğunu söylüyor. Bununla ilgili de kafanızda herhangi bir şüphe oluşursa Astroloji dergisinden bakabilirsiniz. Astroloji dergisi nokta com diye hatırlıyorum web sitesini. Oradan bakabilirsiniz. Ee, eskiden yapılan yaz saat uygulamaları ile ilgili değişikliklere o sitede detaylı bir çalışma var. Ben oradan kontrol ediyorum. Daha sonrasında Event Type kısmına dokunmuyoruz. House System kısmı ev sistemini kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben Whole Sign kullanıyorum. Buradan Whole Sign'a geliyorum. Whole Sign'ı seçiyorum. Placidus kullanan varsa Placidus olarak da kalabilir. Zodiac Tropical'i kullanıyorum. Koordinat sistemini Geocentric. Ok dediğimde haritam gelmiş oluyor. Yani burada görebiliyorum. Haritanın üstüne çift tıkladığınızda harita tam ekran olarak açılır. Buradan e, yükselen güneş burcu, hangi burçta, yükselen nedir bunları görebilirsiniz. Eğer haritanızın bilgilerini tekrar kontrol etmek isterseniz mesela burada Ayşe işte on bir Nisan bin dokuz yüz doksan on ikide Ankara'da doğmuş. Bakıyorum Geocentric, Tropical, Whole Sign, True North. Okey, burası tamam demek. Eğer bu haritayı kaydetmek ya da herhangi biriyle paylaşmak isterseniz hemen sağ tarafta Copy Send var. Mesela burada nasıl göndermek istiyorsunuz? Mailde ek olarak mı göndermek istiyorsunuz? File olarak mı? Yani dosya olarak mı? Clipboard olarak mı? Buradan seçebiliyorsunuz. Ben özellikle file'a tıklayıp P D F olarak kaydediyorum. Herhangi biriyle paylaşacaksam çünkü P D F'te görüntü çok daha net oluyor. Ok dediğinizde zaten masa üstünde nereye kaydetmek istiyorsanız kaydedebiliyorsunuz. Burayı tekrardan kapatıyorum. Daha sonrasında e, haritayı oluşturduk. Ama işte doğum saatiyle ilgili bir değişiklik yapmak istiyoruz. Hemen haritanın üstüne geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Edit'e geliyoruz. Copy and Edit Chart var. Buna tıkladığınızda ilk oluşturduğunuz harita kalır. İkinci bir harita oluşturur. Yeni saatten atıyorum. Bu haritayı biz on ikiden açtık. Ama aslında ben bunu bir olarak düzeltmek istiyorum. Copy and Edit Chart'a tıkladığımda hem on ikideki haritayı görürüm hem de on üçe göre açılmış olan haritayı görmüş olurum. Ama ben yeni bir harita oluşturmak istemiyorum. E, direkt haritayı değiştirmek istiyorum. Edit Chart diyorum. Mesela buradan on üçte, on üçte doğmuş olarak değiştiriyorum. Ok dediğimde evet, tekrar haritam güncellenmiş oluyor. Daha sonrasında bu haritaları oluşturduğunuz her defasında programı kapattığınızda bu harita bilgileri siliniyor, kaydolmuyor. Ee, ama kaydetmek istiyorsanız haritanın üstüne geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, Save to File kısmına geliyor. Burada bir sürü açılmış klasör var. Burada farklı kişilere ait doğum haritaları var. Ben yeni kendime özel bir klasör oluşturmak istiyorum derseniz Create kısmına geliyorsunuz. File Name kısmına mesela arkadaşlar olsun.
Ok dediğinizde klasör oluşmuş oluyor. Buranın içinde herhangi bir noktaya tıklıyorsanız A'ya tıkladığınızda ailem, arkadaş, arkadaşlar. Mesela bunu seçiyorsunuz. Select dediğinizde artık Ayşe'nin natal doğum haritası arkadaşlar klasörüne kaydolmuş oluyor. Tekrar ben bu dosyayı nereden bulabilirim diyorsanız hemen üstte Chart Database var. Burada My Family olarak görünüyor. Burada tıkladığınızda buraya geliyorsunuz. Other Files diyorsunuz. Mesela burada bütün klasörler görünüyor. Arkadaş, arkadaşlar. Bunu ben daha önce arkadaş kısmını oluşturmuşum. Ailem diye bir dosya var. Arkadaşlar var. Mesela bunu seçiyorum. Ayşe'nin doğum haritası burada hemen önüme geliyor. Çift tıkladığınızda Ayşe'nin natal haritası tekrardan burada açılıyor. Burada tabii farklı kişiler olabilir. Mesela Mehmet diye biri olsaydı Mehmet buraya gelmiş olacak. SolarFire ile ilgili şimdilik başlangıçta yapmanız gerekenler sadece bunlar. Farklı sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.